Musti TV.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Bakın squishy'mizi tamamladık karpuz şeklinde bir squishy oldu.
Evet, evet onu yaptık. Onu dün yapmıştık.
Şimdi de poşetlere su dolduracağız.
Bugün şimdi evet poşetleri su dolduracağız.
Sonra da boya kalemleri alıp patlatacağız.
Pat içinden geçeceğiz. Bakalım nasıl oluyor? Su akacak mı, akmayacak mı?
Baba biliyor musun?
Onlara bakacağız.
Ben bunu çok sevdim. İyi ki.
Onu çok mu sevdin? Bu deney de güzel.
Baba ben bunu asla, ben bununla yatarım bile.
Tamam tamam, onu hallettik ya, onu yaptık. Şimdi sıradaki deneyimizi yapalım biz en iyisi. Olur mu Mustafa?
Tamam yaparım.
Şimdi hazırsan başlayalım.
Bak burada zürafa var.
Hadi nerede bakayım?
Bak
Ha evet evet evet, zürafa var. O boya kalemlerini çıkaralım istersen içinden.
çok iyi. Tamam. Ben burada renkleri söyleyeyim mi?
Ondan sonra...
Ben
Söyle bakayım, söyle söyle.
siyah, kahverengi,
Evet. Kahverengi. Bir şey söyleyeyim. Renkleriyle ilgili biz bir video çekebiliriz.
yeşil.
Beni dinler misin?
Ama bir dakika sonra tamam.
Ama beni dinle önce. Tamam mı? Renklerle ilgili yeniden bir video çekeriz şimdi. Önce biz bu deneyimizi yapalım. Bu oyunumuzu oynayalım, olur mu? Hazırsan başlayalım.
Tamam.
Mustafa. Suyumuzu aldık. Şöyle tutalım.
Evet baba. Tamam.
Şimdi bunlar renkli renkli kalemlerimiz vardı bak.
Sen bununla geçeyim.
Gördün mü?
Ben mavi.
Tamam, bir tanesini ben yapayım ilk önce. Olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz çünkü.
Ben de bilmiyorum.
Şöyle tutalım. Aa, çok heyecanlıyım, olacak mı acaba? Evet. Geçti. Wow, oo. Patladı patladı. Ama başka yerden patladı. <laughs> Başka yerden patladı Mustafa.
Baba işe Allah.
Olmadı olmadı. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Az önce patladı ama başka yerden patladı. Bizim suçumuz yoktu onda.
Evet. Şimdi ben de.
Şimdi bir kere ben bir deneyeyim gene.
Tamam.
Bir kere ben bir deneyeyim gene.
Sen o yapmayacaksın.
Bakalım. Hop, bu oldu. Evet bak bu sefer oldu Mustafa, gördün mü?
Hiç yapmadı. <laughs> Ben de deneyeyim.
Evet. Gördün mü, oldu bu sefer. Batır. Batır, aferin aferin, çıkar öbür taraftan.
Ha.
Evet.
İşe de.
Mustafa iki sefer deldin sen de.
<laughs>
İki sefer yapıyoruz, iki seferdir patlatıyoruz ama.
Evet.
Şimdi patlamayacak ama ben eminim bak. İyi izle. Hayır, patlamayacak.
Sıra.
Evet bak oldu.
Şimdi ben yapabilir miyim?
Gördün mü? Hayır hayır, şimdi ben yapacağım yine. Alabilir miyim mavi?
Ben. Hayır, sen bunu yap.
Sen son, en son sen yapacaksın. En son sen yapacaksın. Şimdi bir daha patlatıyorum. O buradan geçti. Hayır gene olmadı bir şey. Bak gördün mü?
Ben de.
Şimdi bir daha bir daha bir tane daha bir tane daha. Yeşille de yapalım.
Ama 3 kere yapıyorsun sen, sıra bende.
Hop patlamadı. Evet.
Evet, sıra bende.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Buradan da gösteriyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi beraber yapalım o zaman, gel.
Ama ben yap.
Ama patlatıyorsun o zaman sen.
Ama bir kere.
Gel gel beraber yapacağız. Beraber. Dur bir saniye durur musun? Bir saniye. Sırada Mustafa var. Mustafa da şimdi ne yapacak? Batır. Aferin. Bir daha batır hızlı. Evet.
Bakın bunu da Mustafa batırdı arkadaşlar.
Dur, geri çıkarabilir miyim?
Çıkarma, çıkarırsan akar. Şimdi gene batıralım. Dur çıkarma, çıkarırsan akar.
Ben çıkarım.
Şimdi bir daha batıralım aşağısından, gel.
Ben batırabilir miyim?
Hadi tabii olur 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 gel.
Şuna batıralım. Ben şuna batıracağım.
Rengarenk oldu arkadaş. Bir saniye Mustafa, bir saniye Mustafa, bir saniye Mustafa.
Batırabilir miyim?
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Batırabilir miyim?
Oradan değil, şuradan yapalım. Hadi beraber. Hop. Evet.
Ha,
Hemen batır. Bakın, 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 bakın. Rengarenk oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü oluştu.
evet arkadaşlar. Evet.
Biz Mustafa'yla poşeti deldik, suyu geçirdik. Rengarenk bir görüntü oluştu.
Evet.
Bu deney de bu kadardı.
Ben çok beğendim baba.
Beğendin mi Mustafa bunu da? Evet. İki tanesini sen batırdın bu kalemlerin, değil mi?
Dur, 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 dur.
Ve siz de evde deneyebilirsiniz bunu. Çok da güzel bir görüntü oluşturuyor. Evet, bir şey diyor musun Mustafa?
Bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet, biz devam edeceğiz deneylere, değil mi Mustafa?
Evet.
Haydi hoşça kal.
Evet.